Bir taş ev verdi. Yemek verdi, su verdi, içecek verdi. Pizini verdi, efendi oldu. Vay amına.
Ama yok.
Hayır, ben sana diyorum ki 8 lira ver beni al yani.
Tapmıyoruz oğlum, ben tapmıyorum zaten.
Abi biz tapmak istiyoruz, bir dakika. Anestezi varsa 2 liradan fazla vermem.
Dün çok eğlenmişsin, bayılmışsın, durmuşsun. Servis bu yana sabah sabah ama.
Ulan bu para nereden geldi?
Neler yaşadık, neler yaşadık, neler
Ne bedeller
Bedel ödedik abi.
yaşadık.
Diye bile yeri geldi
Alakası.
Heh.
Efendimiz dediler yani.
Bu çocuk öyle bir delikanlı.
Tamam kardeş, bak kusura bakma. Sen benim gözümde öyle bir kardeşsin.
Ha burada tabii ki de yapay zekayı da kullanıyoruz, öyle bedava yok.
Aynen.
Tabii ha.
Aa, kuru sıkı değil bu çocuk ha.
Tabii ha. Yapay zekayı da kullanıyoruz.
Yere gelir, yapaya da girer.
Böyle bir yere götürüp odanın kapısını açacak. Böyle orası böyle tepeleme, anladın mı?
<laughs> Erkeklerin konu bitince.
Anladın mı?
Çok iyi yavrum. Merhabalar herkese tekrardan yine bir doğayürüyüşü buluşma gündeyiz. Bugün biraz mağara oturuş oldu ama <laughs> şurada da fıstıkları tavuk yemi gibi koydum Murat önümüze, Allah kahretmesin paket ışırtı yapmasın diye.
Papağan yemliyor sanki <laughs> ya.
<laughs> Ödül maması gibi koydum oraya ama.
Sütümüzü arttıracak. Sütümüzü mü arttıracaksın, bu ne? İçine antibiyotik takıtın bari.
Psikolojimiz hiç iyi değil ama yine buluştuk. Modumuz güzel. Sizler de tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir program, yeni bir gün. Zaferciğim var burada, Davutçuğum var ve kamerada her zamanki gibi Murat. Ve ben, Gang Shit. <laughs>
<laughs> Şu karşı manzaranın derinliğini bir görmek lazım.
İnanılmaz.
Tabii neye
Tabii.
Kesinlikle.
baktığımızı görsün.
Tabii.
Böyle bir manzara yok. Yani birazcık daha zorlasan önü Lebi Derya, <laughs> inanmayacaksın ama.
Arkamız bu ama Lebi Derya mı bu? Lebi miydi o?
Lebi Derya şey işte kanka.
Lebiler.
Yani denize çok nazır, sıfır veya iyi gören.
Ha.
Ha, nazır.
Nazırsa zaten tabii canım.
Nazır çok önemli kanka.
Nazır oluyorsa lebi geliyor zaten. Nazır olmadı mı lebi değil.
Lebi'yi arkasından ekleyeceksin.
Sadece derya. <laughs> Normalde derya, lebi derya olması için nazır olması lazım.
Derya.
<laughs> Çok erken mi başladı? Hep bu tavuk yemi gibi fıstıklardan oldu bu ruh halimiz hiç iyi değil.
Mı koyacağım?
Erkekler gidiyor avlanmaya, kadınlar çocuklar bir iki erkek duruyor mağarayı koruyor birader.
Tabii canım. Bir de koruyabilir. Ben buraya mesela hani Ozanki kafayla bile ben buraya set çekebilirim ya.
Ha.
Burası benim baba derim. Bir şekilde ha.
Benim baba bağırır hatta çıkıp şu tepeye.
Ha.
Benim baba diye.
Buraya bir set çekerim. Hayvan geldi mi direkt şey yaparım yani.
Şu çıkacağı yeri de gösterir misin Davut'um bak.
Önüne de yazıyormuş.
Şuraya da bak, şuraya da aslan kral gibi çıkacak oraya.
Nereyi göstereyim?
Burası benim diye vadeye bağırabilirsin bak.
Bir çıksana be.
<laughs> Çık
Çık çık.
Abi şimdi aşağıda insanlar var.
çık.
Çık oğlum, çık lan.
Bağırmadan çıkayım, olur mu?
Oğlum benim de biri bağırıyormuş, tapusu senin mi amına koyayım.
Hani nereye doğru? Buraya doğru mu?
Bak açı burası.
Çık ağaca çık.
Evet.
Ağacı ne yaptın amına koyayım?
Oradan high kick.
<laughs> Hala açı bu işte oğlum, aslan kralın yavrusunu kaldır.
Abi benim yükseklik korkum var. Yeni aklım. Benim burada ne işim var amına koyayım?
<laughs>
Erkek o yüzden barbar, anladın mı? Gidecek, sikecek, alacak, getirecek, eve yedirecek, anladın mı?
Ya tonlamasa mıydın şu şekilde? Yani erkekçi alacaktı ya.
Hayır.
Sikecek demese. Anlıyorsun. Belki de kadın ofansiftir hem. Ayrıca o konuda.
Tabii canım, bilemeyiz şimdi.
Bilemezsin Davut'um.
Belki de kadın atlıyor yani.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mağaranın kenarında sıkıştırıp atlıyor belki de.
Libidosu yüksek ablanın belki.
Tabii.
Çocukları öbür mağaraya gönderiyor.
Yani o dönemde de en çok eti kim getiriyor? O en fazla karıyı alır.
Ya bir buta da veriyorsa soyumuz bizim nasıl gelmiş birader, çok çirkin ya. Bir işkembeye çıt çıtsa biz patlamışız. Bizim atalar dedeler de öyle o
Tamam canım, bakırını
Kanka
zaman.
da çalıyorlar.
kesin.
Bak
Var ya.
Anladın, üstünü başını parçalarlar.
şimdi gömlek giymişim geçen. Hani şuraya kadar açık yani, nedir ya? Bu görünebilir değil mi?
Ya meme ucun gözüksün. Aa ya Türkiye'deyiz sonuçta.
Ha işte.
Oğlum erkek anlat.
Diyorlar ki işte onu birazcık kapatalım.
Değil mi? Aman ha.
Oradan kadın geliyor, buradan sütyenini görüyorum. O niye kapatmıyor kardeşim ya? Hani burada bir şeylik yok mu?
İlle sen de mi sütyen giyeceksin?
Ha.
Sütyen görününce mi kapanıyor yani?
Yani onun kadar meme bende de var yani.
Kardeşim bu çocuk memesini göster açamayacak mı ya?
Evet ya,
İşte onu diyorum kanka.
Özgürlük.
rahat rahat şöyle bir
Ya buna
Bu çocuk
ha.
özgürlük vermeniz lazım.
tayt giyip gezemeyecek mi ya yani?
Gezmesin, gezmesin,
Taytı giymeyiz canım şimdi.
<laughs>
gezmesin, gezmesin, yapmasın.
<laughs>
Ben de hayal ettim, çok kötü. O tenis eteğini giyip gezemeyecek mi bu çocuk?
Yapmasın. İskoç muyuz oğlum biz?
Bir de şey soracağım, o Aşil dedin, o döneme çok inanıyor musun ya? Böyle böyle çok fantastik bazı şeyler Aşil'in birader.
Ne gibi?
Bir tek işte bir yerden vurulunca ölüyor falan bilen.
Kanka vardır.
Anası tanrıça mesela yani.
Kesinlikle vardır.
Hera'nın çocuğuydu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Tabii tabii, Hera'nın çocuğuydu.
Hera'nın çocuğu da hakaret gibi.
Aşk tanrısı mıydı?
Hera'nın çocuğu hadi bakalım.
Hera mı? Yok ya, şeyin karısı o ya.
Ne tanrısı?
Hera'nın evladı.
Neydi?
Kimin karısı
Zeus'un
<laughs>
bu?
karısı değil mi? Tabii tabii, Zeus'un karısı ya.
Bak şey düşün, esnaf böyle çay içiyor, sevmediği biri geçiyor. Hera'nın evladı. Hadi bakalım.
Bulacağım seni. Ha?
<laughs> Aşil'in de mahalle lakabı Tendonmuş. Tendon! Hadi bakalım. Bir tane elemana bu kadar yük yüklenilmesi de doğru değil. Aşil'sin diye de sürekli sorumluluğun var biraz. <laughs> Sürekli çatara patara. Hoş değil.
Abi bir de sürekli mevzuya çağırıyorlar yani.
Tabii hep ıslık var mahallede, anladın mı?
Hep mevzu yani.
Çıs.
Hiç kimse gel içiyoruz falan.
Yok.
Ya.
Aşil iyi de birader anası sıkıntı onun.
Tabii.
Yelloz diyorlar her.
Anası onun tanrı mıydı?
Tanrıça.
Tanrıç.
Ama hafif kaşarlık var diyorlar.
Hera ya işte. Abi kaşarlık yok. O şimdi Zeus'la.
Bizim era ya.
Ya mahalle yanıyorken saçını tarıyormuş birader.
Abi şimdi Zeus'la birlikte oluyor ya bu.
<laughs>
Zeus'un has karısı yani bu.
Hoz korusu.
Olur.
Tabii yakışıklı adamsın, güçlüsün. Bir sürü güzel karı var. Yani Yunan kıyısı yani.
Kulübe mulübe mi çıkıyordur diyorsunuz siz, öyle bir övdü ki BMW'si oldu Aşil'in gözünde.
Tabii canım ya. Topuktan yiyip de ölmezsin amına koyayım yani.
Ya aynen öyle yani. Ulan.
Ha, topuk.
Hepimiz yok mu piyasada ya topuğuna sıkıyor adama bir şey oluyor mu? Yok yani topuktan yiyip.
Ama işte bak, ama tanrı değil de ondan.
Davut mesela topuk piyasasına hakim, doğru mu birader?
Tabii. Bayılırım.
O topuk görse çok iyi
Top biliyor.
Tabii.
anlar.
Tabii tabii.
Bayılırım.
Topuk.
Vurulmuş mu vurulmalı mı bu topuk?
O iş. Tabii.
Tabii.
Mesela biliyor çocuk, onları biliyor.
Bu topuk ne zaman nasır yapar?
Tabii.
Mesela bunu diyor tendonundan.
<laughs> Aynen.
Anladın mı?
Oradan vurursam bu topuk işlevsiz kalabilir.
<laughs> Tabii tabii. Bunu diyor serçe parmağı, bunu tendonundan. Anatomi biliyor oğlum çocuk burada.
Adam dinlenmeden gidiyor. Suyu nereden içiyor biliyor musun? Duydunuz mu?
Atın kanından değil mi?
Aa, Celal Şengör oraya diyor pipet takıyor diyor.
Çok susuz kalırsa aynen.
Atın kanını emiyor.
Pipet takıyor. Biraz limon, şemsiye, atın emcükli.
Yanında da şeyi var. Bir küçük bir
Ulan kanla
Tabii.
<laughs> zeytin koymuşlar kenara.
beslenen adamdan ne beklersin yani?
Ay, süper lüks kuru yemiş var.
<laughs>
<laughs> Antep, badem, fındık. Tabii buna pipetle dedi ya.
Atın kanı.
Abi şu tekerlekten bahsedelim mi? Bir dakika o şeyden çıkmadan da.
Tek mi çıktı?
Tek tekerler farklı çünkü.
<laughs> Hani dediğin gibi yani o bir adam niye durduk yere tekerlek yapsın yani?
Tekerin sayısı önemli. Tarihi bir dokun.
Kardeş şöyle bir...
Kardeş şöyle. Tekerlek mevzusu dediğin sıkıntılı mevzu. Ben sana uyandırayım. Ben sana şimdi gel.
Bir de tekerleği yaptığımız dönemde biz at falan kullanıyor muyuz?
Şimdi bak.
<laughs>
Tekerlek sıkıntılı. Sıkıntılı mevzu babacığım ya.
Bak şimdi anlatıyorum.
Anlat babacığım.
Başla.
Ev kabir tarafa Şahin Tepesi tabii.
Buca'da bulunmuş. Buca'da. Üzümler sonra hemen tekerlekle taşınmaya başlamış.
Tabii tekerleği bir daha gösterir misin? <laughs>
Tekerlek. Onun amacı zaten sana şunu vermek. Bir problem var.
Evet.
O problemi en feasible nasıl çözebilirsin?
Feasible çözmen için zaten okuyorsun.
Abi işte bak biz feasible zaten çözemiyoruz.
Bir sistem sence zarar edecekse kurarlar mı?
Tabii canım.
Yani orası öyle zaten.
Öyle düşün. Bu sistem zarar etmiyor.
Hatta şöyle bir laf vardır.
Yani zoru...
Bir sikmeyeceği tavuğun önüne.
Tabii.
Aynen
Yem atmaz.
Ya adam şunu
öyle kanka.
E sen bizim önümüze niye yem attın bugün birader?
hesap.
<laughs> Hoş olmadı Zafer.
Hala burada baksana antibiyotikleri var ya.
Oo, mesaj varmış birader.
Var var bak.
Bak bak Allah kahretsin.
Bak.
Vuracağım şimdi Allah kahretsin.
Allah belanı vermesin. Yapma nimete. Ya ben buraya çıkarken yukarı kanca attım birader.
Gerçekten.
Yok çıkamıyordum yani, anladın mı?
<laughs> Dağcılığı gelişti adamın.
Ya aynen öyle yani.
<laughs>
İki tane braket attım, sidewall çıktım burayı.
Sidewall sıkıntı ama. Onu çok yapma da. Ya yine yap da. <laughs> En azından hani yorulmadan önce yap. Çünkü yorar o biraz.
Yorar değil mi?
Sidewall yoruyor. Bir de bret atmadan sidewall çok sıkıntı.
Braket.
Bracket.
Bağlantı aparatı demek.
Bret de var. <laughs>
Onu herkes bilmez ama.
Bilmez tabii.
Onu
Bilmez.
Kendi egomu mu tatmin edeyim? Lider dediğin halkın içinde olan değil midir?
Bence de.
Doğru mu antiseksist kardeşim? <laughs>
ya lider diyorsak ben herhalde birazcık güç odaklıyım ya. Böyle tapılsın abi.
Sen biraz evet.
Tapılsın
Evet bak
<laughs> Bu
istiyor.
ya bir tapılsın yani.
Firavun çıktı çocuğun
<laughs>
Adam tapılsın istiyor, anladın
içinden amına
Anladın mı?
mı?
koyayım. Tamam sensin ya.
Geldi anladın mı? Ha.
Arkadan böyle tüylü insanlar
Öyle. <laughs>
Onu istiyor ya.
falan onu istiyor tabii tabii.
Hani gene iyi davranalım, kötü davranalım.
Ya bu çocukta da bu var. Sen istemiyorsun, ben istemiyorum.
E, <laughs> bu istiyor.
Bu istiyor. Bu istiyor biraz.
Bu tapılsın istiyor.
Evet.
Ben diyorsun uzaylılarla konuşuyorum kardeşim. Nasıl konuşuyorum?
Adın da Davut.
Tabi adım da Davut yani ha.
Kimlikte de Davut yani birader, yalan değil.
Şuraya da bir tane yıldız takmışım.
Üf. Etrafında bir şey yok mu yıldızın?
Tabi yıldız, Davut yıldız abi direkt
Tabii. <laughs>
Davut Yıldız ya.
yani.
Ha direkt o kadar.
İki tane harakiri bir şey yapıyorsun tamam mı? Bir heyecan kattın, bir şey yaptın. Adamlar sana tapıyor. Ben diyorsun göktekilerle konuştum ettim falan. Ya düşünsene insanlar sana ilgi duyuyor. Ben ilgi manyağıyım galiba ya.
Sen seviyorsun. Senin biraz sevilmeye ihtiyacın var kardeşim.
Ben çok seviyorum abi ya. Ben çok seviyorum.
<laughs>
Bu yüzden tiyatroya başladım galiba.
Sen niye öyle bir duygun var ya? Sezar gibi bir şey olmak istiyorsun sen.
Kanka evet.
Kleopatra ile manitacılık.
Şimdi bak benim kafamda Ben bir ütopya kurmuştum mesela kafamda.
<laughs> Evet.
Sonradan işte insan tabii kafamda ya.
Büyük İskender'im o tarz mı? Tabii ya.
Oğlum bunu insanlara anlatınca bana dedi bu ütopya falan değil dediler. Sen dediler kendi hani diktatörlüğünü kurmak istiyorsun. Aslında baktığında herkes mutlu bana göre.
Ne tarz bir şey? Sana göre işte olmaması lazım.
Kanka düşün bu araziyi aldık benim mülküm kimse de karışmıyor devlet de karışmıyor param da var milyarlarca dolar.
Allah Allah çok.
Öyle devlet. Anladın mı?
Milyon da değil.
Milyarlar.
Tabii
Tabii.
Ama bu arazi.
milyarlar.
Tabii.
Abi ama
Yara yedim bu kadar amına koyayım.
Burunun adı neydi?
yeter be abi.
<laughs>
Kurdun abi evini barkını hanını cartını curtunu.
Han koydu milyar dolara.
Ha. İşte içeride ha.
Ayran var, yayık ayran.
Ve yani hani insanlara her türlü imkanı sundum. Para yok, bir şey yok. Gül gibi yaşa git ama tabii dediğimin dışına çıkma abi. Birisi toprağa işler. Onu da kafamda düşün. Tabii çok saatlerce anlatmam lazım da.
<laughs> Kolay değil, detayları var mı?
<laughs> Abi.
Oğlum bak 1000 kişim var, unutma. 1000 kişisiniz.
Evet.
1000 kişiden...
Ha burada tabii ki de yapay zekayı da kullanıyoruz öyle bedava yok.
Aynen.
Tabii ha.
Aa, kuru sıkı değil bu çocuk ha.
Tabii ha. Yapay zekayı da kullanıyoruz.
Yere gelir, yapaya da girer. Davut bir de adamın adı.
Tabii.
<laughs> Tamam.
Yani yeri gelir duasını eder.
Oradan kazanıyoruz yani. Bunun karşısında istediğim tek şey saygı ya.
<laughs> Ya
Biraz. Bu kadar abi yani.
<laughs> Saygınlık.
Ya Efendimiz olabilir.
Efendimiz mi?
Efendimiz yani.
Oğlum senin...
Abi ne olmuş? Adama ben taş ev vermişim.
Ama efendi oldun o.
Belki geçiyor.
Efendiye bak.
Ya dilim aşınır yani Efendimiz demiş yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hıncını al git birer tek at insan ama <laughs> efendim oldu, kıymetlimiz oldu lan.
Ya bu şey durumuna göre yani ne kadar verseler götünü siktirirsin durumuna dönüyor.
<laughs>
Hani adama da hani şey yani ben
Erkeklerin konu bitince.
anladın mı?
Çok iyi yavrum.
Anladın mı? Adama sana Efendimiz dedirteceğim
Ya niye geldi buna bu konu?
Konu bitti.
ama
Konu kapandı.
Dört erkek konu bitince <laughs> kaç para verseler?
Mermi bitti. <laughs> 1 milyon dolara yapar mısın lan? <laughs>
Hayır yani.
Tane 1250.
Bir fiş almazsan 1-3 mü?
Tamam, flüt flüt flüt. <laughs>
Hayır, hayır, ayağı alışsın mı? Her şeyi konuşuyorduk. Efendimiz bile de bir taş ev verdi. Yemek verdi, su verdi, içecek verdi. Pizini verdi, efendi oldu. Vay amına.
O amına koyayım.
bence mutlular abi yani.
Allah'tan Allah sen değilsin.
Allah korumuş bizi.
<laughs> Bile, ama şey yani çok daha şey vaat etmen lazım ki efendimiz ol.
Abi işte ha mesela sana Efendimiz dedirtmek için ne vermem lazım benim? Ya tamam inançtan belki tapınmayabilirsin ama Efendimiz diyeceksin, mış gibi yapacaksın.
Ben de ya büyükmüş gibi, efendin gibi.
Hani seni ne ikna eder abi yani?
Sana ne? Hayatım bu çocuk diyor ki daha ilkel, her şeyin olduğu, mutlu olduğun ama bana efendimiz diyeceksin.
Evet, evet yani. Ya bir tek bana hep o kadar ya.
Hani taştan efendi mi
Bir tek ona.
Hani senin efendinim ama hani öyle şey de yapmayacağız yani.
yarıştırıyoruz ya?
Öyle pislik de yapmıyoruz.
Sen kafana göre takılabilecek misin insanlarla?
E tabii canım takılacaksın abi.
Oo.
Aa öyle değil sen ne takılıyorsun babacım hep beraber takılıyoruz. Akşam aynı masaya
Oo.
<laughs> Kalabalığız diyorsun.
oturuyoruz ha. O kadar kıymetimiz
Bak vallahi
Sana bir şey söyleyeyim mi?
yoksa abi
varsın.
Var var
Vallahi
tamam yani değil mi
var.
varsın.
yani?
Varsın.
Çocuğa, oğlum küstürüyorsunuz ha çocuğu.
Varsın. Ya lütfen bak.
Kusuruna bakma zafer biraz.
Loki'ye bile yeri geldi
Alakası yok.
Heh.
Efendimiz dediler yani.
Bu çocuk öyle bir delikanlı.
Tamam kardeş bak kusura bakma.
Tabii.
Sen benim gözümde öyle bir kardeşsin. Bunda bir problem yok.
Ki Loki onu yapmasan bile sen her türlü Odin'sin.
Ama mesela o medeniyetin işi,
Kesinlikle abi.
Odin'sin.
mesela taş devri medeniyeti için konuşuyoruz ya bunu.
Allah razı olsun.
Mesela taş devri medeniyetinde senin söylediğin sistemi, yapay zekayı falan çıkar, teknolojiyi çıkar.
Tamam.
Mesela sen o gün gidip Petrolü bulsaydın ve o gün ondan biz artık enerji üretebiliyor olsaydık o zaman sana tapardım biliyor musun?
Abi o zaman zaten bana tap.
Tapmıyoruz oğlum, ben tapmıyorum zaten.
<laughs>
Abi biz tapmak istiyoruz bir dakika.
Ben niye tapayım amına koyayım?
Ya konu çok
Ben tapmıyorum.
Sürekli bir şeyler yapıyoruz ya.
saçma bir şeye geldi.
Vallahi ben bu konuda çok ucuza gidiyorum herhalde.
Ben tapmıyorum.
Bana diyecek ki adam al kardeşim sana mükemmel bir taş ev.
Bir de taş ev ama ya.
Ama bak yalan değil, ben de taş ev hastasıyım abi. Doğanın içinde yaşamak istiyorum.
Tamam.
Al sana şuraya mükemmel bir taş ev yaptım.
Daha böyle saray gibi bir şey yaptı.
Yani kız arkadaşım duymasın ama 3-5 tane daha hatun verdim.
Taş ev ama.
İşte.
Duyar birader kayıttayız.
<laughs> Hani o kısmını ya hayal de mi kurmayalım abi?
Aramızda kalsın ha.
Allah Allah.
Kurban olayım hayal.
Hayalinde de mi bir tane hatun olsun da?
Hatun, Hatun'un yanlış anlamaz. Niye anlayacak?
Evet yok.
Anlamaz ya. Ne var 10-15 tane hatunla birlikte yaşamak istiyorsa çocuk
Tabii canım.
Yani.
hayalinde.
Abi fatura yok. Borç yok, kredi kartı yok, ev kirası yok. Burada yaşayan insanlar vardı abi, öyle düşün yani, anladın mı?
Yeri geldi yaşadılar.
Ha.
Bu adamın adı Davut.
Tabii yeri geldi yaşadı. Bundan belki 10.000 sene önce.
Abi bak bugün buradayız ya. Günümüz yarın değiliz ya.
Yarın değiliz. Oğlum çığır açacaksın, çok böyle bu konuları açma.
Bugün yapmadı.
İnsanların kafasını açıyorsun çok.
Çok felsefi oldu.
Bugünün şartlarında, 2024'ün şartlarında olduğu için şimdi ben bir şeye takılıyorum.
Çok ufku genişletiyorsun.
Mesela bu mağara su alıyor.
Davut diye başladık. Efendimiz dendi, ilah dendi, milyar dolar dendi.
En son kum olduk
Mesih dendi.
<laughs> Geldiği durum taş ev, ev
amına koyayım.
Taşa, araba, ha, telefon faturası ödendi mi?
araba, <laughs> 2, 3
Telefon faturası tamamsa bitti.
bitti.
Böyle şey mi olur
Ben sırf bu yüzden...
Su ödeniyorsa of el ayak öper.
Su ödeniyorsa tamamsa. Yani yeter.
7-8'e taş ev, 2-3 milyon araba.
Yeter yeter.
Yani TL bazında konuşuyorsak
Erzağını da doldursak, faturanı ödesek bir yıllık tamam senin.
Tamam işte.
Artık gıda faturan yok.
o yok.
Evet.
Tamam. Dükkan da hazır. Ev.
Dükkan niye dükkan?
Tatlı dükkana.
Oğlum çalışmana gerek yok.
Abi çalışıyor.
Paran var artık.
O kadar var.
Ha sen daha ucuza da ayak öpersin.
Hayır 12 milyona yetmez diyor.
Hayır ben sana diyorum ki 8 lira ver beni al yani. Hafızayı sildirebiliyor muyuz o kısımda, anladın mı?
<laughs> Hayır ya. Oğlum bir tane...
Teknoloji buna ne kadar müsait?
O zaman oğlum anestezi altında yap.
Ya.
Adam onu kabul etmez ki yani, öyle düşünüyor.
Hayır.
Hayır, belki fantezi seviyor.
Fantezi.
Adamı da düşünüyor.
Bu defa fiyatı düşürür.
Kendini düşün kendini.
Hayır fiyatı düşürür bu defa.
Ya sen ya.
Anestezi varsa 2 liradan fazla vermem ha.
Acaba sen adamı ne düşünüyorsun? Siktir
Anladın mı?
Ya oğlum sen adamı ne düşünüyorsun?
et adam.
Konu sensin zaten.
Adam sana zaten yara verecek amına koyayım.
Sen burada diyor hatırlamayacağım diyor, anestezi adam istemez dedi ya.
Ah be ya.
Abi ben sonrasında hipnoz diyorum.
Oğlum bu dünya bunun sayesinde dönüyor.
Çok iyi ya, yemin ederim çok iyi.
<laughs>
Çok iyi, yemin olsun çok iyi.
Yani memnun.
Müşteriyi de düşünüyor.
Tabii memnun kalsın ki ayağı.
Anladın mı yani? <laughs>
Belki bir daha gelir.
Bunu niye konuşuyoruz amına koyayım?
Hani niye buna bir maddesel bir şey koyuyoruz?
Senin bir fiyatın var gibi Davut ürkütüyorsun beni.
Kanka zaten sana onu söylemedik zaten ha.
Sadece kurgusal bir dünyada düşünüyorum.
Kurgusal bir evren bile olsa bende yüklü değil.
Ya kurgusal bir dünyada kanka hafıza...
Oğlum düşünsene ömrün boyunca aklına çok kötü ya. Yerken, içerken, eğlenirken çok kötü ya.
<laughs> Evet.
Yok lan çok gelmez o kadar iyi.
<laughs> Ben adamla konuşacağım bile.
Oğlum ben formülü verdim ya.
Anestezi ucundan. Hani ya da bölgesel anestezi.
Hatırlamayacak şekilde.
Lokal. Belden aşağı epidural.
Sen nasıl istersen.
Ya sana bağlı, orada sorarız ki paketler. Mesela bir uyanıyorsun.
Bir şey diyeyim mi?
Dün çok eğlenmişsin, bayılmışsın, uyumuşsun, sarhoş bir uyanıyorsun sabah sabah ama.
Ulan bu para nereden geldi?
Neler yaşadık, neler yaşadık, neler ödedik abi.
Ya ne bedel eline bedel dövmesi ya da beline beline.
Adamın gördüğü yere.
Kanka öyle para yok ya.
Öyle bir para, vallahi bir şey diyeyim mi?
Var abi.
<laughs> Var diyor abi.
Hala var.
Abi var öyle bir para diyor.
Of ya.
Kanka öyle bir para önünüze konmadı. Konursa bence herkesin fikri değişir.
Senin konmuş gibi sanki bir kapı çaldı.
Bir gün birisi alacak birini.
Sesleniyorlar işte, Davut gel kapı falan, bu geliyor birinde çanta. Tık açıyorlar, anladın.
Çanta mı? Ne yaptın?
10 milyon dolar.
Ya büyük o.
Hayır hayır, böyle bir yere götürüp odanın kapısını açacak. Böyle orası böyle tepeleme, anladın mı?
Sen nasıl bir göt varmış bile.
O noktada
Davut heykeli götü bununki ya.
hani o noktada şunu düşünebilirsin. Lan bir göt değil mi ya?
O olabilir ya da çok özel harekatları izlemek isterdim. Böyle gidip birini alıp çıkıyorlar ya. Tık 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 sessiz.
Kanka onların ama çok stabil geçiyor ya.
<laughs>
Bu aksiyon istiyor. Bu sürekli...
Nasıl stabil geçiyor?
Nasıl stabil oğlum, onun adrenalini bir yere sızma
Yok.
Abicim silahlı
Ha.
operasyonu.
iniyorsun. Silahlı bir ekibe giriyorsun yani.
Ya bütün gün kahvede çay içiyorlar ya.
Şimdi işlerinden geldiğim için o konuda şey konuşabilirim.
Helal özel harekat, helal sat.
Oo.
Rehineyi aldın, çatışıyorsun artık aldıktan sonra. Kız yanında bir benzin akıyor, bir depo vuruldu. Oraya tabii ya sigara
Manita olacak orada.
Hayır hayır, bunu sen planlamışsın birader.
yaktı.
Çıkışta basıyorsun yani,
Zipponu yaktın, arkaya attın falan.
Zippo gibi ya da bir el bombası çıt işte dişle ama bir de kıza hani tatlı, anladın mı?
anladın mı? Ha, tık attın. <laughs>
O da olabilir.
Yapıyoruz be.
Var canım.
Oluyor böyle.
Sıradan bir gün daha, anladın mı? Canlar harika bir gün daha. Çok tatlı bir yerdeyiz. Davutçuğum, Ulu kardeşim, <laughs> evet, Zaferciğim, Mühendisler Odası Birliği ikonik.
Efendim.
<laughs> Çin'i Asya biliyorsunuz namını. Ve Muratçığım harika bir gündü. Tekrardan görüşmek üzere. Görüşelim. Daha güzel yerlerde, daha güzel anlarda diyerek uzatayım. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz.